Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, HanKer çifti yine birlikte mükemmel bir şekilde bir masa etrafında sarmaş dolaş, el ele kol kola görüntüleriyle ekranlarımıza yansımış oldular. Sizler için her zamanki gibi HanKer çiftine özel mükemmel paylaşımlarımız geliyor. Umarım sizler de her zamanki gibi muhteşem görüntüleri severek izliyorsunuz. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinin mükemmel görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti yine aşk kokan görüntülerle ekranlarımıza gelmiş olacaklar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.